Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Spider-Man Lotus çıktı. Tüm zamanların en büyük bütçeli Spider-Man fan filmi gibi bir şey. Sanırım adamlar ne kadar zamandır uğraşıyor bilmiyorum. üç yıl falan oldu en azından ama. Bayağı uzun süredir beklenen bir proje. İzledikten hemen sonra geldik. Yanımda Sarputo var. Film hakkında konuşalım, bir ilk düşünceleri söyleyelim dedim.
Aynen, merhaba arkadaşlar.
Ben filme sonra ayrı bir tane daha çok uğraştığım video çıkaracağım. Ama ilk düşünceleri hemen söyleyelim. E Sarpetti, beğendin mi?
Aa, genel olarak bence ya ben iş- dediğim gibi pek bir beklentim yoktu. Nasıl bir film olacağını da çok bilmiyordum. Sen çizgi romanlardan tahmin ediyordun bütün sahneleri gördüğün, trailer'dan gördüğün sahnelerle. Biraz fazla dram filmine kaçmış ama bunu aynen.
<laughs> Melodramatik.
Ama kötü bir şey olarak söylemiyorum yani. Sadece böyle bir film beklemiyordum.
Şeyden başlayalım. Direkt zaten bu film Gwen Stacy'nin ölümü, Spider-Man Mavi. O çizgi romanda zaten Gwen Stacy'nin ölümüyle uğraşan mı diyeyim işte.
İşleyen.
Hayır, onunla uğraşan bir Peter Parker işte.
Ha, okey, aynen.
Handle etmeye çalışan.
Aynen.
Gwen'e ses kayıtları yapan bir Peter Parker'ın öyküsü o da işte. Gwen'le konuşmak istiyor ölü aşkıyla. Bir de The Kid Who Collects Spider-Man. Ya onu bilmiyorsanız şimdi ona spoiler vermek istemiyorum açıkçası. Bir tane çocuk var işte, Spider-Man fanı, onunla bir ilişkisi var. Ya bu hikayelerin hepsi üzücü zaten. Bu hikayeleri bilen insan buna girerken de biraz daha dramatik bir film olacağını biliyor. Fragmanlardan anlaşıldığı şekilde de biraz öyleydi zaten.
Hı hı.
Dramatik olacağını düşünüyordum ama iki saat boyunca baştan sona dramatik olacağını düşünmüyordum. Böyle ben biraz daha şey olur diye düşünmüştüm. Mutlu sahneler girer araya, sonra üzücü sahne olur, biraz daha mutlu, öyle biraz daha filmin gidişatında tonları daha dengelerler diye düşündüm.
Hı hı. İnişli çıkışlı. Hı hı.
Baştan sona melodramatik ki bunda da açıkçası çok da bir sıkıntı yok. Zaten Spider-Man harbi şaka kahramanı değil. <laughs> Spider-Man hikayeleri direkt sadece okuyanları, izleyenleri güldürme amaçlı bir şey değil.
Hı hı.
Hiçbir zaman öyle olmadı zaten. Aa, ve çizgi romanlarda baya böyle dramatik hikayeleri de var. Benim bunda takıldığım şey şu sadece. Böyle melodramatik filmlerde özellikle böyle devamlı karakterlerin belli olaylara reaksiyonlarını vesaire, birbirleriyle ilişkilerini, bir ölümü, o ölümün üstesinden gelme üzerine tepkilerini vesaire gösterdikleri bir filmde aktörlük çok çok önemli. Bu film eğer sahiden Hollywood'un böyle sahiden düzgün aktörleriyle yapılmış çok daha büyük bütçeli bir film olsaydı film otuz katı daha iyi olacaktı. Çünkü her sahnede aktörlük de gözümüze bayağı gelecekti ve bu sahneleri güçlendirecekti.
Yani çok çok duygusal filmlerde zaten duyguları karşı tarafa iletebilmek önemli. Bu filmde komple bütün film boyunca ko- duygusaldı ve bu duygusallığı iletebilmek için de aktörlerin çok iyi olması lazım. Ki ben yine aktörleri beğendim.
Bence de. Bu arada yani şey değil. Zaten aktörler kötü olsaydı tüm film direkt düşerdi.
Evet.
Ya bu kadar aktörlük üzerine karakterler, ilişkiler, ölüme tepkileri üzerine bir film olduktan sonra eğer aktörlük rezalet olsaydı direkt hiç işlemezdi.
Hı hı.
Neyse ki aktörlerin bence hiçbiri kötü değildi.
Evet.
Ya fan düşük bütçeli film için bence gayet iyiydi. Hatta ben Peter'ı bayağı sevdim. Mary Jane çizgi romanlar dışında gördüğüm en iyi ikinci Mary Jane büyük ihtimalle. Mary Jane'i çok sevdim her şeyiyle.
Hı
Harry de gayet tamamen karakterine otantikti. Hatta ben biraz Harry'e fazla laf atıyorum.
Hı hı.
İğrenç bir arkadaş, Peter'ın arkadaşı bile değil bence şey falan diye durmadan laf attığım bir karakter. Ya bu filmin yapımcıları Harry'i benden daha çok seviyor. Ben de birazcık fazla işte üstüne geliyor olabilirim Harry'nin. Harry yani bayağı problemli, sıkıntılı bir karakter.
Hı hı.
Ama yani kötü biri de değil. <laughs> Biraz babasının tüm o baskısının altında ezilmiş, depresif.
Değil.
Yani hayat ona çok da iyi kartlar vermedi açıkçası.
Aynen.
Onu bence çok iyi işliyorlar yani. Harry'nin karakterini de güzel işlemişler. Gwen de yani şey, Emma Stone'un Gwen'iyle falan karşılaştırmanın mantığı yok. Bu Gwen daha çok çizgi romanlardakine benziyordu yani.
Yok, aynen.
Çok da bir karakteri yoktu.
Hı hı.
O daha çok diğer üç karakteri yollarına iten, karakter gelişmelerini sağlayan cihaz gibiydi. Ve yani gözüme batan bir şey de olmadı. Güzeldi.
Evet, olduğu sahnelerini ben de beğendim. Çok fazla sahnesi yoktu zaten. Daha çok o sahnelerde de diğer kişilerin duygularını iletmek için kullanılmıştı. Cidden araç olmuştu. Harry hakkında da şu mesela son sahnede sahneleri konuşmayalım. Belki izlemek izleyenler için bilmek istemezler de. Harry'nin şeyini hissediyorsun yani. Özür dilerken bile başta Peter'ın nasıl mükemmel olduğundan, nasıl mükemmel bir hayatı olduğundan bahsediyor. Harry'de kesin şey de var zaten. Bir Peter'a karşı kıskançlık, sinir bozulmuşluk da var zaten.
Tabii ki. Aynen.
Aynen.
Bu arada şey, yani sahiden dövüş filmi vesaire bekliyorsanız hiç girmeyin yani.
Yok, alakası yok.
yüzde doksan sekize dövüş de değil, ağ sallanma sahneleri de değil. Bu arada ben dövüşlerde şeyi çok sevmedim ya. Sanki her hareketten sonra bir poz veriyormuş gibi duruyor böyle üç saniye.
Evet.
Neden abi?
Onu onu ben de çok beğenmedim.
Özellikle bir ciddi sahnede dövüşte, daha sonradan daha iyi yaptılar dövüşün sonlarına doğru da. Bir yerde mesela dodge'luyor dodge'luyor duruyor. Bir tane süper kahraman pozu yapıyor, kalkıyor falan. Ne yapıyorsun abi? Zaten adamı dövmek istemiyor musun? Öldürmek istiyorsun o noktada.
Evet.
Niye şey yapıyorsun orada, yani şov mu yapıyorsun? O dövüş sahnelerinde biraz fazla tamam bu pozu burada tutalım, bu pozu burada tutalım tarzı yapmaya çalışmışlar gibi geldi. Hadi bu sokakta normal adamlarla dövüşürken çok da sıkıntı değil. Ama işte ciddi sahnelerde ne yapıyorsun abi? Poz mu veriyorsun? Git şey oldum birazcık.
Hı hı. Dövüşe devam et yani. Niye poz veriyorsun?
Hmm. Bu arada aile sağlanma sahnelerini gayet sevdim. Müziği gayet sevdim.
Evet.
Müzikte Aa, ya müzik film çıkmadan önce gösterdiklerinde bayağı Amazing Spider-Man'den de, Raimi'den de, doksanların Animated Spider-Man'den de, bir de tabii kendi theme songları da var.
Müzik bayağı iyiydi.
Bu film için yaratılmış ayrı bir müzik de var da bunların hepsinin karışımı bir müzik vardı. Sanki Raimi ve The Amazing Spider-Man'i çıkarmışlar direkt.
Evet, kullanmamışlar.
E, Animated Series'inki kesinlikle vardı. Çok net duyuyordum durmadan.
Hı hı.
Ama diğer ikisini çıkarmışlar. Ya telif hakkı şeylerindendir ya da biraz daha şey.
Çekindikleri için. Otantik olsun da istemişler.
Evet. Çünkü kendi müzikleri de iyi.
Aynen.
Kendi müzikleri çok akılda kalıcı değil.
Hı hı.
Yani mırıldanamam ama duyduğumda tamam bu Lotus'un müziği derim. Ama müzik genel olarak bence bayağı profesyonelceydi ya. Onda sıkıntı yoktu.
Ya zaten müzikler iyi olmasa yine sahneler o şekilde de işe yaramazdı. O müzik ve aktörlüğün bir araya gelmesiyle sahneler duygusal hale geliyor.
Evet. Fazla tuhaf olurdu eğer müzik tutmasaydı.
Evet. Müzik kötü olsaydı iyi olmazdı aynen.
Şey çok kötü bu arada arkadaşlar. Yani çok fazla izleyicimin İngilizce bilmediğini biliyorum. Çok fazla İngiliz e, izleyicimin İngilizcesinin çok iyi olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Bilenler de. Yani normalde İzleyebilecekler, altyazı İngilizce olsa izleyebileceklerin de bunda zorlanabileceğini söyleyeyim. Çünkü ben anlamakta zorlanıyordum.
Evet.
Bazen çok mırıldanıyorlardı. Altyazı koymamışlar. Umarım koyarlar İngilizce altyazı.
İnşallah eklerler onu aynen.
Ya ben buna Türkçe altyazı çıkarmayı düşünüyorum. Sırf Türkçe içerik izleyenler izleyebilsin bu filmi diye.
De izleyebilsin diye. Aynen.
Ama ben <laughs> Türkçe altyazı çıkarırken bile zorlanacağım ya. otuz kere falan yeniden dinleyeceğim ne dedi ne dedi diye.
Evet. Onu düşündüm ben de.
Ama bence İngilizce altyazı koyarlar.
Önce İngilizce altyazıyı direkt Türkçe'ye çevirmek daha kolay.
Önümü... Evet. Çünkü yani duyamadığım şeyde bakarım yani oraya, tamam çeviririm.
Aynen.
İngilizce altyazı umarım önümüzdeki bir iki hafta içerisinde çıkar. Çok daha iyi olur çünkü biraz mırıldanma vardı.
Evet.
Bazı yerlerde harbi anlamadım.
Hı hı.
Bir de yani benim şöyle bir sıkıntım var. Sanki adamlar tamam abi bu sahneyi çektik tamamıyla koyalım boşa gitmesin diye biraz fazla sahne koymuşlar gibi. Yani bu film kesinlikle kırpılabilir. iki saat olmasına gerek yoktu. Bazı sahnelerde de diyalog tekrarı var gibiydi. Bir şey söylüyor, bir şeyler daha söylüyor.
Hı hı.
Sonra iki cümle önce söylediği şeyi başka bir şekilde bir daha söylüyor gibi.
Hı.
Yani sanki diyalogları biraz daha kısıp özetleyebilirlerdi ve bazı boş yürüme sahnelerini falan kesebilirlerdi.
Ya evet, bir de o sahneler mesela ben şey diye düşünüyordum. O sahneler bir yere varacak diye düşünüyordum. Harry'nin öyle bir sahnesi var. O yürüme montajından sonra biriyle konuşmaya gidecek zannediyordum. Öyle olmadı. Başka bir sahneye geçtik direkt.
Aa, bu arada sahne geçişleri kötüydü ya.
Kötüydü. Sahne geçişi yoktu direkt.
Siyah gidiyor ve bir sonraki sahneye geliyor.
Evet. O, aynen.
O yani çok başarısız.
Ya ba- başarısız denilemeyecek kadar kötü, uğraşılmamış yani.
Abi yani bak, evet ben anlamadım.
Denenmemiş.
Bazı bir yerde mesela duvara doğru gidiyor, karanlık oluyor.
Hı hı.
E tamam, sonra başka bir duvardan çık. Dünyanın en basit geçişi yani, orada bile siyah oldu, bayağı siyah oldu, bayağı siyah oldu.
Evet. Aynen.
Sonra fade out oldu, yeni sahneye geçtik.
Yani ona uğraşmamışlar bile. Niye bilmiyorum. Çok yapması zor bir şey de değil. Direkt evet yapmayalım demişler.
Direkt yapmayalım <laughs> demişler. Anlamadım. O farklı sahneleri birleştirmekte zorlanmışlar gibi biraz.
Hı hı.
Ya Mary Jane'in bu çocukluğundan beri bir bab- babasına çok da girmediler ama kötü olaylar olduğunda yokmuş gibi davranıp partilemenin, her şey yolunda gibi davranıp mutlu mutlu takılmanın iyi olca olduğuna, insan için iyi olduğuna inandığı bir olay var. Mary Jane karakterinin temelinde var. Daha sonra çizgi romanlarda bu Gwen öldükten sonra değişiyor. Bu filmde bunu işliyorlar ve bence çok iyi işliyorlar.
Bayağı güzel işlemişler cidden aynen.
Ben bu Mary Jane'i cidden çok sevdim.
Hı hı.
Bu Peter'ı da bayağı sevdim. İnsanlar bence Spider-Man'i iki farklı şekilde görüyorlar. Bir, empati kurulur bizim gibi olan tarafı, direkt insan olan tarafı.
Hı hı.
Tüm zamanların en iyi süper kahramanı değil, normal bir insan elinden geleni yapıyor tarafı. Diğer tarafı da herkesin baktığı ikon tarafı. Herkesin baktığı, herkese umutlandıran işte tüm zamanların en iyi süper kahramanı tarafı.
Hı hı.
Ve yani bu iki tarafta Spider-Man'de var. Bir tarafı diğerinden daha fazla ağır kaçtığında bu denge biraz bozuluyor ve insanlar çok sevmiyor.
Hı hı.
Ben empati kurulur tarafını her zaman çok daha fazla önemsemişimdir. Mesela Ultimate Spider-Man çizgi romanları daha çok empati kurulur tarafta.
Hı hı.
O umutlandırıcı büyük süper kahraman değil ki Ultimate Peter Parker oraya tam gelemedi zaten. Oraya gelemeden öldü.
Hı hı.
<laughs> Şey, mesela Spider-Man P S dörtteki Peter Parker'a çok çok bayılmamamın nedeni de belki şeydir.
Aynen.
Empati kurulur yanları çok fazla var ama o daha çok böyle büyük abi gibi hissettiriyor. Ve harbi daha çok Spider-Man kısmı da sahiden umutlandırıcı büyük kahraman gibi hissettiriyor.
Hı hı. Aynen. Ya Superman gibi hissettiriyor biraz.
Evet. Bu film bence onu çok iyi dengeledi.
Hı hı.
Yani hem bir çocuğun gözünde nasıl büyük bir kahraman olduğunu çok iyi gösteriyorlar. Hem de adamı görüyoruz zaten, yani kesinlikle kusursuz biri değil. Gwen'in ölümünden sonra dağılıyor zaten. Etrafındaki herkese bağırıyor şey. Bir arkadaşın yapmaması gereken itemlerde bulunuyor. Aa, yani o dağılışını ve kendini toparlayışını vesaire çok güzel işlemişler bence. Ben şeyi çok sevmedim sadece. Harry'nin de Mary Jane'in de Peter'ın da gayet, gayet güzel karakter gelişimli hikayeleri var bu filmde. Ve yeterince iyi de işliyorlar. Filmin sonunda sanki şey gibiydi. Bu hikayeleri anlamamışlar için söyleyelim bir diye böyle Mary Jane mesela diyor. Ben parti kızıydım. Hep işte bu partilerin arkasına gizleniyordum.
Hı hı.
Peter diyor işte yalnız bir şekilde halledilmez. İnsanlara ihtiyacımız var yanımızda falan diye.
Ha aynen aynen.
Yani bu mesajları direkt izleyicilere söylemelerine gerek yoktu bence.
Hı hı.
Zaten anlaşılıyordu çünkü. Ya onu çok sevmedim. Çok da bir şey de fark etmez ama ben genel olarak bir film söylemeye çalıştığım mesaj bu, anlamadıysam bu demesini sevmiyorum genelde.
Hı hı.
Direkt yani hareketlerle belli oluyor yani onu söylemesine gerek yok mu? Sonunda bir sarılma sahnesi var mesela, onu sarılsa anlıyorsun zaten, görüyorsun.
Evet. Aynen. Yani gerçek hayatta öyle konuşmalar olmuyor.
Bu arada Mary Jane'in Peter'ın gerçek aşkı olduğunu da bence çok daha iyi işlemiş film. Gwen'i büyütürken bile. Gwen şeyden dolayı biraz kusursuz kalıyor işte. Peter ona en aşık dönemindeyken öldü. Yoksa Mary Jane tüm hareketleriyle şeyiyle yani bu filmde birlikte olmuyorlar ama görüyorsun onların çok daha iyi olabileceğini.
Evet. Hı hı.
Ya Mary Jane çok iyi hallettiler. Ben bu adamların filmlerini <laughs> devam ettirmelerini de isterim.
E onu düşündüm ben filmin ortasında bu film baya güzel gidiyor. Başarılı da olacak gibi. Umarım ikinci filmi de yapmayı düşünürler. Daha büyük ba- budget'la.
Çünkü yani ben görmek istiyorum bu adamları.
Evet. Aktörleri cidden sevdim. Ben özellikle Harry'i çok sevdim. Harry ile bir şeyler işlenmesini isterim. Peter mükemmeldi. Baya iyi bir seçim olmuş.
Peter hakkında hiçbir sıkıntım yok sanırım ya. Aktörlüğü de iyi. Tipi de benziyor.
Hı hı.
Benim Peter Parker'dan istediğim sinirlenme de var. Sinir de var.
Evet.
Aynı zamanda ama nazik işte. Sonuçta <laughs> Spider-Man adam yani hayatını yardım etmeye adamış.
Evet. Hı hı.
Şeyi zaten çok çok iyi işliyor. Ya bu biz uzun zamandır böyle klasik bir Spider-Man filmi almadık. En son yani ona en yakın şey Amazing Spider-Man ikinin bazı kısımlarıydı.
Hı hı. Hı hı.
O zamandan beri klasik bir Spider-Man öyküsü almadık filmlerde. Bu tamamen öyle yani. Sorumluluk üzerinde çok duruyorlar. Spider-Man olmanın Peter Parker ve hayatı üzerinde ne kadar kötü etkileri olduğuna ama aynı zamanda ya bunun çok fazla insanın hayatına işte aydınlattığına ve zorunluluk olduğuna bayağı duruyorlar.
Hı hı.
Çok iyi ya, bilmiyorum. <laughs> Bence çok iyi yapmışlar. Ben filmi çok sevdim. Sadece işte biraz fazla melodramatik.
Hı hı.
Spider-Man umutlu bir film aynı zamanda. Yani şey, o melodramatik şeylerin altında ezilmiyor ama filmin yüzde sekseni falan biraz öyle. O yüzden harbi çok fazla insan beğenmeye de bilir.
Hı hı.
Bu ne abi, Spider-Man hikayelerinin biraz da eğlenceli olması gerekmiyor mu da diyebilirler.
Hı hı.
Onun dışında şu sorumlulukla ilgili yani şey sorumluluğu da değil. Şehirdeki suç oranını azalttım sorumluluğu da değil. Etraftaki herkese ilham oldu sorumluluğundan daha çok odaklanıyorlar.
Hepsi ya şeyi de gösteriyor bir yerde yani görüyor. Ya bak bir yerde Green Goblin, Green Goblin çok iyi bu arada bu filmde.
Evet.
Kostümü çok iyi değil ama söyledikleri her şey çok iyi.
Hı hı.
Ve söyledikleri şeylerle Peter'ın kafasına cidden çok iyi giriyor ve girmesini de anlıyorum yani söyledikleri diyaloglardan, tüm o olaylardan.
Hı hı.
Ya onun altında ezilen Peter, Spider-Man'in sahiden lanet olduğuna inanmaya başlıyor bir noktada. Ve şey bir noktada da her şeyi görüyor yani.
Aynen.
Spider-Man dünyaya getirdiği tüm iyilikleri de görüyor. Nasıl ilham olduğunu da görüyor. Bazı insanların kendi hayatlarındaki sıkıntılarla yüzleşmede Spider-Man'i nasıl kullandığını, Spider-Man'den nasıl destek aldığını, ikondan nasıl destek aldığını gösteriyor.
Hı hı.
Her şeyle Spider-Man'in gerekliliğini ve Peter'da bu güçler varken bu sorumluluğun onun olduğunu üzerine iyi gidiyorlar yani.
Ya zaten filmin trailerlarında da biz sürekli <laughs> seninle o şeyi söylüyorduk. Ee, not because I want to but because I have to şeyi. Yapmak istediğim için değil, yapmak zorunda olduğum için yapıyorum dediği.
Tom Holland'ın Spider-Man'i o yüzden zaten Homecoming'de biraz tuhaf hissettiriyor yani.
Hı hı.
Olmak istiyor zaten.
Olmak istiyor.
Adamın en çok istediği şey Spider-Man olmak.
Aynen.
Hayattaki en büyük amacı. Okulu ne yapayım ben yani şey falan diye. Tam o da karakter gelişiminin şeyi de Homecoming'e çok fazla insanın mükemmel ya sahiden düzgün bir Spider-Man filmi gibi hissettirmiyor demesinin nedenlerinden biri de o yani.
Ya o sırada ama şey gibi. Aynen. Ya Tom Holland üç film ya hadi ikinci filmde de biraz pi- şey olmaya başlamıştır.
Ya Far From Home'da Spider-Man olmak istemiyorum diye zırlıyor da yani arkadaşlarımla şey geziye gitmek istediğimden falan diye zırlıyor.
Hı hı.
Yani sahiden Spy ya bu kadar küçük şeyde de Spider-Man olmak istemiyorum diye zırlıyorsan da o zaman zaten Spider-Man değilsin yani.
Aynen.
Sorumluluk duygusunu biraz bile kapmamışsındır.
Aynen öyle.
Yine Tom Holland <laughs> Spider-Man'e rantine geçtim, inanamıyorum.
Bir de- Evet, öyle oldu.
No Way Home'da toparlıyorlar ama.
Aha.
Bu arada Flash Thompson vardı bu filmde ve ba- bayağı iyiydi bence.
Çok iyiydi Flash Thompson. Yani
En iyi Flash Thompson mı bilmiyorum.
şeydeki de iyiydi. Amazing'deki
Amazing'deki de çok iyi. Hatta bu Flash o Amazing'dekinden sonrası gibi hissettiriyor aslında karakter bakımından.
aynen.
Biz böyle Flash'ı çok görmedik çünkü herhangi bir yerde.
Hı hı.
Liseden sonra üniversitedeki biraz daha derli toplu. Ya Flash aralarındaki en derli toplu adama dönüşüyor, farkındasın değil mi?
Aynen olgun.
Evet. En olgunları tüm o grupta o. Peter'dan falan daha olgun zaten şey asker oluyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Disiplinli <laughs> bir insan olduğu belli.
Hı hı.
Flash'ı bence çok iyi işlemişler. Flash zaten benim bayağı sevdiğim bir karakter diyebilirim tüm Spider-Man kadrosu içerisinde ve böyle düzgün işlenmesi hoşuma gidiyor. Sadece normal zorba kaldığı versiyonlar hiç hoşuma gitmiyor.
Evet, zorbalık kısmı zaten hikayesinin başlangıcı gibi. Hikayesini tamamlamıyorsan Flash'ın bütün karakteri gidiyor. Mesela Raimi'nin trilojisindeki Flash ne yani?
O karakter değil zaten.
Karakter bile değil.
<laughs> Öylesine. Onu iş, Sam Raimi işlemek istememiş Flash'ı.
Kabadayı bir tane koymuşlar. İşlememiş. Aynen.
Şeyi çok sevdim.
Kostüm.
Aa, Aa, kostüm çok iyi lan, kostüm çok güzel.
Kostümü konuşmadık. Ko- kostüm mükemmel baya.
Abi tüm zamanların en iyi live action Spider-Man kostümü söylüyorum yani, bu Amazing Spider-Man ikiden daha güzel görünüyor.
Hı hı.
Amazing Spider-Man ikide örümcek sembolü biraz fazla altta ve açıkçası o uzun bacakları ben çok da sevmiyorum o örümcekte. Bu direkt almış çizgi roman şeysini ama Lotus kostümü diyeceğimiz şekilde de tasarımını yapmış işte materyaliyle vesaire.
Hı hı.
Her şeyiyle çok güzel olmuş.
Baya güzeldi. Yani şeyde de güzel görünüyordu. C G I sahnelerinde de güzel görünüyordu. Gerçekte de güzel görünüyordu.
Evet ya, C G I'den film kalitesi beklemeyin tabii ki.
Evet, aynen. Öyle bir şey var da yani hiç etkilemedi.
Ama yani ya bu çok rezalet görünüyor dediğimde yok. Aa tamam C G I ama sahne güzel görünüyor deyip geçtim.
Ya önemli olan sahnelerde hiç takmıyorsun bile.
Goblin cidden çok iyiydi bu arada, onu bir daha söylüyorum.
Evet, Goblin'i cidden ben de çok sevdim.
<laughs>
Ya çok uzun süre de yok bu arada.
Bu arada Willem çok az var ama sahne çalıcı gibi bir şey.
Aynen tek bir sahnesi var gibi ama o sahneyi de yani mükemmel yapmış.
Willem Dafoe'dan bu arada kesinlikle ilham almış. Hatta bir yerde direkt aynı cümle değil ama aynı cümlenin başlangıcı var. Bir Willem Dafoe'nun Goblin'in söylediği cümlenin başlangıcı burada da var. Aynı şekilde söylüyor.
Hı hı.
Sonra başka bir şeye götürüyor.
Çok iyiydi ya. Ya biraz daha fazla da görmek isterdim işte de filmin amacı o değildi.
Ya ben bu filmi bu arada kesinlikle bir iki kere daha izlerim. Ama yani şey, Spider-Man iki de mesela melodramatik bir film ama o çok daha rahat izlenilir bir film.
Aynen.
Çünkü yani şakalı sahneleri, eğlenceli kısımlarıyla iyi dengeliyor.
Eğlenceli kısımları da var.
Bu çok daha hüzün üzerine gitmiş.
Hı hı. Ben de aynen bunu kaç kere daha izlerim diye sordum kendime kafamda. Çok zannetmiyorum. Çünkü ya üzücü bir film.
Zorlanırsın. Mesela Harry'nin boş boş yürüdüğü kısmı da geçerim ben. <laughs>
Ya şarkıyı ko- şarkıyı koymuşlar, montaj yapmışlar. O fan filmlerde onu yap şeyi seviyorlar yani sinematografiye girişi de seviyorlar. Üzerine vurgulamak istiyorlar.
Evet ama çok bir sinematografi de yoktu yani. Direkt her, basit çekimde her şey.
Aynen. Evet, çok gerek yoktu.
Hmm.
Ama çok da rahatsız etmedi beni yani. Arkada da müzik çalıyordu. Bir, bir daha izlersem geçmem yani.
Evet. Ya
Durur ekranda. <laughs>
Ya bir de ben şeyi de düşünüyorum. Ya bu karakterlere daha önceden bağlandıysanız, çizgi romanları da seviyorsanız vesaire, bu film çok daha etki eder bence.
Evet, o da var kesinlikle aynen.
Ya adamlar Spider-Man'i bayağı seviyor belli. Böyle en sevdikleri, en hüzünlülerden en azından, hüzünlülerden en sevdiği hikayeleri de çok iyi geçirmişler.
<laughs>
Çok fazla diyalog da direkt çizgi romanlardan alınmış. Direkt yani İngilizce'de love letter to the fans diyorlar. Fanlara güzel bir hediye gibi yani.
Aynen direkt fan service gibi. Fanları bayağı mutlu edecek bir şekilde çizgi romanların.
Bayağı fanservice vardı, referanslar falan vardı şey gazetelerde vesaire.
Aynen.
Bir yerde Spider-Man'in başlangıç hikayesine de gidiyor. Bu arada ben o başlangıç hikayesinde biraz sıkıldım. Raimi'nin yaptığının aynısını yani bir küçük özet geçme gibiydi. Yani o sahneyi bin, insanlar kaç bin kere izleyebilir.
Evet. Yani koymuşlar. Anlatması gerekiyormuş gibiydi sahne gereği.
Koymuşlar. Kötü değil. sekseninci kez falan gördük.
Aynen. Bir şey demedim ben de aynen. Çok bir şey hissetmedim.
Ya en azından yine tüm zamanların En iyi live action ev yapımı kostümü vardı bunda bir de.
Bildiğin normal kostüme bayağı benziyordu.
Güreş. Retro Ditko dönemi şey normal kostüm yapmış kendini, dikmiş bu ilk güreş zamanları için ve gayet güzel görünüyor.
Aha.
Bayağı sevdim yani onu.
Ya ben ama işte o kostüm bayağı güzeldi. Onunla şehirde gezse de o okey olunabilecek kadar güzel olmaya yaklaşıyordu.
Gezmiştir ki bence ilk zamanlarında onu kullanmıştır zaten.
Evet.
Şey mantığı ya, Superman'in bir başlangıç kostümü vardı ya, Superman and Lois'te zaten ilk bölümde falan görüyoruz yani.
Hı hı. Evet.
O tarz.
O, o aynen.
Spider-Man o tarz bir şeyini hiç görmedik işte. Başlangıç kostümünü görmedik.
Doğru. Evet.
Hep saçma salak evde yaptığı bir kostüm. Sonra da düzgün profesyonel kostüm giyiyor. Niye böyle bir tane evde yapılmış ama yine Spider-Man'e benzeyen bir kostüm giymiyor ki retro?
Aynen.
Ondan sonra şey.
Mantıklı bayağı vardı.
O yüzden sevdim ben açıkçası.
Evet.
Güzel olmuş.
Kostümlerini ikisi de bayağı güzeldi işte tercihleri. Yırtılmış kostüm de zarar görmüş kostüm de bayağı güzeldi. Çıktı.
Başta bu arada girişteki o birine çizdirmişler resimleri.
Küçük. Hı hı.
Baya güzel görünüyordu.
Ben aynen onu direkt çizgi romanlardan aldılar zannettim.
Yok hayır, kendileri çizdirmişler.
Biri çizmiş.
Baya event gibi hissettirme şeysini yapmışlar onlar da.
Hı hı. Ya şey Raimi'nin filmlerinin başlangıçlarında öyle ağlar geliyordu.
Hmm.
O filmden sahneler görüyorduk. Onun gibi olmuş biraz. Ben bayağı sevdim onu. Filme biraz daha içine çekti.
Hype'ladı orada birazcık.
Aynen heyecanlandım ben de. Film güzel olacak gibi geldi.
Ve aynen oradaki şarkı da güzel. Büyük ihtimalle film için yaptırmışlardır ya. Ama profesyonel düzgün bir şarkıya benziyor.
Aynen.
Ya şarkı ve müzik şeylerini kime yaptırdılarsa cidden film şeysi gibiymiş.
Başarılı yani. Aynen.
Aferin yani o konuda on üzerinden on diyebilirim. Hiç gözüme batan saçma salak bir şey olmadı. Ve bazı yerlerde cidden kuvvetli düzgün soundtrack de vardı. Şey şu Kid Who Collects Spider-Man'deki çocuğun aktörlüğü çok iyi değil. Biraz şey <laughs> hızlı okuyormuş gibi geldi. Bir tane cümle bitiriyor hemen diğerine başlıyor.
Evet. Dire diğerine başlıyordu. O vardı.
Ama çocuk yani.
Aynen onda eleştirecek bir şey yok. Şey sahnesinde de güzeldi bence. Ağlaması gereken, üzülmesi gereken bir sahne vardı.
Aa evet lan.
Orada güzeldi bayağı.
Ben ağlarım bu arada ya. Bu film üzücü bu arada.
<laughs>
Harbi güzel kuvvetli sahneler var. Bir de yani harbi büyük bütçeli, düzgün aktörlü şey olsa direkt yıkmalık film olurdu bence.
Aynen.
Senaryo iyi. Senaryo ve diyaloglarda. Diyaloglarda bir iki yerde belki eh olmuşumdur da genel olarak gözüme çarpan bir şey de yok. İyi yazılmış.
Ya, Gwen'le mesela M J'in bir diyaloğu vardı. Orada delivery'yi çok sevmedim ben.
Evet değil mi ya?
Diyalogda
Bence çok takmamışlar. Bu çok e, duygusal şey değil.
aynen olabilir.
Zaten fi- filmde bir yerde Gwen ve evet hangi sahneden bahsettiğimi biliyorum.
Aynen.
Ben de orada da ya sen kötü bir aktör değilsin aslında. Diğer sahnelerde gayet iyi şeylerini gördüm.
İyiydin.
Niye burada şimdi bunu takmıyorsun diye düşündüm.
İ- i- aynen ikisi de çok önemsememiş olabilir de yani M J'in de Gwen'i önemsediğine dair önemli bir sahneydi bence. Üzerinde durmamışlar.
Aa, ama yine de M J de Gwen'i umursadı şeysini aldı.
Onu hissettirdiler.
Ama M J Peter'ı Gwen'i umursadığından çok daha önemsiyor gibi hissettirdi bana bu film.
Evet. Aynen.
Harry'i de.
Hı hı. E, en az Gwen'i önemsiyormuş hissi verdi.
Ya, ya da ama Mary Jane zaten işte biraz da o kendi duygularını içine kapatıp şey yapıyor ya. Peter ve Harry kadar duygusal olduğunu dışa göstermemeye çalışıyordu olabildiğince.
Hı hı. Aynen.
Kapatmaya çalışıyordu. O yüzden mantıklı. Biraz grubu toparlamaya çalışan o gibiydi.
Evet.
Abi çok iyi işte, hayatı boyunca sorumluluktan kaçmış. Ne zaman işler zor olsa partileyip kaçmaya çalışan kız burada şey grubu toparlama sorumluluğunu Peter'ı da Harry'i de ayağa kaldırma şeysine üstlenip şey yapıyor yani. Güzel bence.
Evet. Harry'de de özellikle başarılı oluyor zaten. Peter'da o olmuyor gibi ama yani yani evet, Peter'da M J başarılı olmuyor.
<laughs> Katkısı vardır.
Aynen, katkısı var diyelim.
E yani çocuğa gitmesini o sağlıyor ki.
Doğru, aynen.
Aynen.
Direkt
Git diyor. Peter yani o zarfı görse gitmez normalde.
aynen. Redemption yoluna M J sokuyor biraz.
Yani şu, şu an neden bahsettiğimizi anlamıyorsunuz. <laughs> Biraz fazla şey geçtik, spesifiğe geçtik de.
Aynen. Bunları spoiler kısmına geçtik diye.
Ya bilmiyorum. Benim filmde en sevdiğim sahneler büyük ihtimalle şey Peter ve M J sahneleriydi. Ben o ilişkiyi zaten çok seviyorum. Bu filmde de sahiden düzgün işlemelerine sevindim. Aa, çok fazla insanın sevmemesini de anlarım yani. Bu sahiden sinemalarda çıksaydı insanlar şey diyebilirdi. Sahiden Spider-Man filmlerinden bir tanesini bu kadar drama mı yaptınız?
Aynen, ya buna buna mı harcadınız gibi yorumlar gelirdi büyük ihtimalle bir Spider-Man filminde.
Evet.
Bu zaten fan-made yapılmış bir film. Adamlar kendileri ne istediyse onu yaptılar. Öyle bir eleştiriye tutulmalarına kabul görmüyorum ben bence. Tutulmamaları lazım.
Evet ve yani şunu şimdiden söyleyebilirim. Fan filmi olmasına rağmen tüm diğer Spider-Man filmleriyle kıyasladığımda en az sevdiğim bu değil. <laughs>
Evet, bu arada benim de değil sanırım yani.
Yani fan filmi olmasına rağmen o mega bütçeli Spider-Man filmlerinden en az birinden daha çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Ve onun hangisi olduğunu hepimiz biliyoruz.
Belki iki tanesinden daha çok seviyorumdur.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Bakarız ya. Bir tanesinden daha çok sevdim eminim.
O, o ikincisi hangisi ben bilmiyorum ikincisini.
Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Ben sevdim gayet. Beni hayal kırıklığına uğratmadı. İstediğim duyguları aldım. Karakterlere de gayet özen gösterilmiş, saygıyla işlenmiş. Aa, gayet mutluyum. İzleyebilenler izlesin. <laughs>
Aynen, izleyemeyenlere de biz yardımcı olmaya çalışacağız ileriki günlerde.
Bakalım yani şey İngilizce altyazı gelecek mi bakalım. Ya ben şeyi de istemiyorum açıkçası. Yani adamların filmini alta altyazı koyup yüklemek istemiyorum. Bana hala biraz çalma gibi geliyor.
Ya onun yerine şey yapılabilir cidden. Videoya ekleyebiliriz. Direkt adamların videosuna isteyen altyazı ekleyebiliyor ya.
Beleşe on saatimi falan mı vereyim bunlara altyazı yapmak?
Aynen işte öyle bir adamlarla konuşuruz belki.
O ne abi yani o, o, o da saçmalık oluyor.
<laughs> Bir anlaşmaya geliriz. Aynen, beleşe o kadar uğraşmak da sıkıntı.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ilk düşüncelerimizi. İzlemenizi gayet öneririm. Ben yakında buna bir video daha çıkarmayı düşünüyorum. Böyle gayet iyi analiz ettik aslında bence burada karakterlere.
Evet.
Ama bir
Söyleni eksik kalmış bir şey varsa tamamlarsın.
eksik kalmış olduğunu da sanmıyorum da biraz daha derli toplu bir şekilde ana fikirleriyle.
Hı hı.
Aynı bu filmin yaptığı gibi bazı yerleri tekrarladık çünkü.
Aynen. Ama evet, kafamızdan konuşunca öyle oluyor yani.
Evet, yapacak bir şey yok.
O, o onların oturup düşünecek zamanı vardı diyaloglarda.
Onların bahanesi yok.
Ya şimdi bu cümleyle de bitirmeyelim, eleştiriyormuşuz gibi olacak.
<laughs> Çok iyi film. Ben filme on üzerinden sekiz rahat veririm, öyle diyeyim.
Aynen, film baya güzel. Sen Oppenheimer'dan daha çok sevmişsindir bu filmi.
O da bayağı melodrama şeysiydi ama bunda daha fazla karakter gelişimi vardı. Daha karakterlerin üzerineydi. O daha çok direkt belgesel olay şeysi gibiydi.
Evet. Bir de karakterleri daha çok önemsiyordu.
O noktadan senaryo bakımından bunu daha çok sevdim. Keşke Oppenheimer'daki gibi aktörlük, sinematografi <laughs> şey olsaydı.
Aynen. O zaman zaten mükemmel bir film olurdu bu film.
Sahne geçişleri. Ya işte o yüzden diyorum yani abi Spider-Man'i M C U'dan kurtarabilir miyiz ya?
Hı hı. Cidden.
Gitsin yeniden, yeniden düzgün bir ya yönetmen alsın istiyorum. Ya Mark Webb de çok iyi yönetmen. Ona birazcık fazla karıştılar.
Hı hı.
Raimi, Mark Webb, yani yapımcılara bıraksınlar. Abi Nolan alsın. <laughs>
Ya harbi Nolan alsa mükemmel bir Spider-Man filmi yapar yani.
Mesela bence Nolan alsa ama bu tarz bir şey çıkma ihtimali daha yüksek.
Evet. Bence de aynen.
Çünkü Nolan da biraz daha bu melodramatik şeylere odaklanmayı daha çok seviyor.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum.
Nolan yapsın da bir tane de Spider-Man'e yapsın, Dark Knight'la kıyaslayalım o ikisini.
Bu tarz. Ya fan şeysi için biraz fazla mı övüyorum bilmiyorum. Aa, öyle bir beklenti de var. Belki sinemada izlesem.
Sinemada izlesem o kadar sevmeyebilir.
Ama sinemada izlesem bundan daha iyi olacaktı ki otomatik olarak yani.
Aynen işte. Budget daha fazla olacaktı.
Yine yani aynı puana çıkacaktı.
Aynen büyük ihtimalle öyle olurdu. Hatta yani sinemada aktörlük daha iyi olacağını diye düşünürsek aynen yükselebilirdi.
<laughs> dokuza bile çıkabilirdi ya.
Bilmiyorum.
Tamamdır arkadaşlar. Heh.
İlk proje olarak bayağı iyi. Umarım daha fazla proje yaparlar.
dört yıl sonra Lotus iki.
Lot Niye ismi Lotus'tu bu arada?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz değil mi?
Söylemediler.
Aynen. Ya güzel bir isim.
Akılda kalıcı güzel bir isim. Bir nedeni vardır, eminim bulmuşlardır.
Bir şeye göndermedir büyük ihtimalle aynen. Biliyorsanız komentlere yazarsınız.
Neyse arkadaşlar, biz şimdilik kaçıyoruz.
Aynen.
Hadi herkes kendine iyi baksın.
Görüşürüz arkadaşlar. Thwip thwip.
Thwip thwip.